Kart oyunun 15. bölümünden herkese selamlar. Bugün sevgili Kaan Can Özalp'le birlikte değerli moderatörlerimizin sorularını yanıtlayacağız. Kaan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Heyecanlıyız. Ben heyecanlıyım yani.
Evet, enteresan bir ikili oldu.
Evet.
De Marke Gaming, De Marke Sports.
Güzel bir derbi olacak diyelim.
O zaman arka tarafa da atalım topu. Bugün arka tarafta Orhan abi ve Doğukan bizimle birlikte.
Merhabalar öncelikle. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu arada 15. bölümü çekiyoruz şu anda. En iyi bölüm açılışıydı. Ne diyorsun?
Yemin ediyorum daha iyisini yapamadık. Hiç olmadı yani.
Yani harika bir ikili. Çok heyecanlıyım ya bugünkü oyun için.
Ben büyük, acayip zevkli bir bölüm bizi bekliyor bence.
Evet. Kaan'cığım sen herhalde oyun karakterleri mi seçtin?
Evet ya, Kratos falan atacağız öyle.
O zaman hiç vakit kaybetmeden kategorilerinizi vereyim size. Lig 1 kazanmış bir futbolcu istiyorum sizden. İkinci olarak Kolombiyalı bir futbolcu. Üçüncü olarak ise Süper Lig'de 4 büyükler dışında forma giymiş yabancı bir futbolcu.
Ezio Auditore zamanında İstanbul takımlarında oynadı.
Aynen. Tabii ki de ya.
Evet.
Top koşturdu oralarda.
Senin yörelerin şakaları Kaan'ım bunlar.
Teşekkür ederim abi, güzeldi.
O zaman çok uzatmadan kartlarımızı seçelim.
Aynen öyle.
Doğukancığım, oyuncularımız kartları seçerken ben de bu ikimizin de siyah bir şekilde burada olmasına değinmek istiyorum.
Evet abi.
Bu havalar hiç sıcak değilmiş gibi.
Evet abi. Değilmiş gibi. Bir de burada ışık yokmuş gibi mesela.
Peki havalara ne diyorsun?
Abi normallerin çok üzerinde. Bu doğru bulmuyorum bunu öncelikle. Bu kadar gerek var mı mesela?
Vallahi canımız çıktı ya.
Vallahi helak olduk.
Canımız çıktı.
Yani biraz esse keşke falan.
Evet, evet.
<laughs>
Ya topçular hazır da siz <laughs> meteoroloji uzmanı mısınız? <laughs> Normallerin üstünde. Normal nedir Doğukan'ım?
Mükemmel bir analiz.
Anlat da öğrenelim normalini.
Tabii tabii. Normali nedir? 25'tir en fazla. <laughs> Bir Adanalı olarak <laughs> buralarda 25 idealdir yani.
Bu adam uzmanıymış bu işin.
Biliyor, işi biliyor.
Topçuların hazır mı?
Hazır abi senin.
İddialı mı? Benim hazır.
Senin hazır.
Ben zaten çok uzun saatler önce hazırlamıştım. Kategoriler hariç. İddialı mısın?
Çok iddialı değilim ama bakalım ne olacak.
Ben bence bugün yenileceğim biliyor musun? İki tane galibiyetle geldim ve iki tane hem Oğuzhan abi ve Orhan abiyi yendim. Şimdi sen bence yeneceksin gideceğim beni.
Abi umarım öyle olur ama sen de kazansan hiç sorun yok.
Eyvallah canım benim. O zaman oyuna geçelim Kaan.
Öncelikle ikinize de başarılar diliyoruz. İlk sorunuzu gönderiyorum. Oyuncunuzun Şampiyonlar Ligi'nde çıkmış olduğu maç sayısını soruyoruz. Daha çok maça çıkanın kazanacağı bir soru.
Net bir soru.
Net bir soru, net cevaplar olmalı aslında.
<laughs> Evet. Ben 3 numaralı kartımı oynuyorum Kaan'ım. Sen?
Ben de 3 numaralı kartımı oynuyorum abi.
33. 33 nerenin plakası ya?
Evet.
Mersin.
Mersin. Nasıl görüyorsun ikiliyi? Anında şak diye cevap.
Başka çat. 01 Adana çat.
Evet.
35.
İzmir.
Çat hemen.
<laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir soru geleceğini.
<laughs> Ne oluyor ya?
35 de çok bilinmez aslında ama iyi oldu.
Evet. <laughs> Zor yerlerdir.
Evet, benim 3 numaramda Andres Iniesta var.
Benim de 3 numaramda Ronaldinho vardı.
Bence ben kazanmış olabilirim. Çünkü Iniesta daha uzun süre oynadı ama belli de olmaz.
Evet. Avrupa'sı daha fazla olabilir Iniesta'nın.
Tabii canım. Ronaldinho'nun 2008-9'dan beri Şampiyonlar Ligi maçı yoktur muhtemelen.
Doğru. O zaman sonuçları alalım.
Hemen veriyorum sonuçları. Çok hızlı bir şekilde. Önce Iniesta ile başlıyorum. Andres Iniesta kariyeri boyunca 130 Şampiyonlar Ligi maçına çıkarken Ronaldinho'nun çıktığı Şampiyonlar Ligi maçı sayısı 47.
İnanılmaz fark var.
Acayip fark var bu arada.
<laughs> Acayip fark var.
Ben bu kadar fark olmasını beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum. Bir 80-90 çıkardı. Koskoca Ronaldinho diye düşündüm de.
Ya evet ya bir de Ronaldinho hani biz çocukluğumuza denk geldiği için böyle çok büyülenerek hatırlıyoruz Ronaldinho'yu ama aslında o etkili olduğu dönemlerin süresi kısa.
Ama mantıklı. Evet.
O yüzden de böyle bir sonuç çıkabilir. O zaman ikiye geçelim Kaan'ım.
Aynen öyle geçelim.
Sıradaki sorunuzla devam ediyoruz. Oyuncunuzun tamamlamış olduğu son sezonun ilk 5 lig maçında atmış olduğu gol sayısını soruyoruz.
Ya net bir soru ama zor bir soru.
Evet.
Ya hatırlıyor musun mesela seçtiğin kartın ilk 5 maçında?
Hatırlamıyorum. Hiçbir şekilde hatırlamıyorum yani.
Ben de.
Öyle bir kart seçtim yani. Ne yaptı? Yok. Ben de hiç.
Ben bir de risk aldım çünkü biraz problemli bir sezon başlangıcı yaşadı o. Hani çok istemeyerek oynadı. O zaman kartları söyleyelim.
Söyleyelim.
Ben 5 numarayı oynadım. Kategori kartım benim.
Ben de 7 numaralı kartı oynadım. O da benim kategori kartım.
Kim vardı 7 numaranda?
Samuel Eto'o. Murat Ekşi'de.
Her şey olabilir bu karttan.
Hadi bakalım.
Bende de 5 numarada Hvicha Kvaratskhelia var. Ama Napoli evet yani ama Napoli'de çok problemli başladı herif.
Ama <laughs>
O yüzden bilemiyorum. Eto'o'nun son takımını hatırlıyor musun?
hayır.
O da yok canım Süper Lig'de bırakmadı.
Konya'da bırakmadı. Değil mi?
Sonra gitti gezdi.
Nerede bıraktı?
Boş ver bak abi.
Boş <laughs> yani gelmiyor aklıma.
İnsanların iç işlerine bu kadar müdahale etmeyelim.
Evet.
Diyerek <laughs> o zaman biz <laughs> aynen alalım cevabı.
<laughs> Topu oraya atalım abi. <laughs>
Eto'o'nun son tamamladığı sezondaki takımı Katar Stars Lig'deki Katar SC. Kvaratskhelia ne kadar sezonu PSG'de tamamlasa da sezona Napoli'de başladığı için onu baz alıyoruz. Ve sonuçlar için Orhan abiye dönebiliriz.
Kvara ile başlayalım. Kvara 24-25 sezonunda Napoli ile ligin ilk 5 haftasında 2 gol atarken 18-19 sezonunun ilk 5 haftasında Eto'o'nun atmış olduğu gol sayısı ise 1.
Yazıklar olsun Samuel Eto'o. Başka bir şey demiyorum yani. Koskoca Samuel Eto'o'sun. 3 tane atarsın.
Bu Katar'da olur mu?
Atmaz mısın ama?
Evet.
Hani yani Katar'da sen atarsın. Ben atarım.
Galiba bir eklenmesi gereken bir bilgi var. Onu alalım.
Gelsin.
Samuel Eto'o sezonun ilk iki maçında oynamamış. Yani burada geriye 3 maç kalıyor. 3 maçta bir gol atmış kendisi.
Oğlum,
Yani skandal oldu skandal ya. <laughs> Keşke seçmeseydim ya.
oğlum bizim hayır Kvara için endişelendiğimiz şeyin <laughs> Eto'o başına gelmesi.
<laughs> Eto'o ne yapmış abi?
Hayır bir de takım ismi neydi Doğukan?
Katar SC.
Hangi lig?
Katar Stars.
Çok düşünülmüş takım ismine bu arada.
İkonik.
Ben bayıldım takım ismine. O zaman <laughs> geçelim üçüncü soruya artık.
Geçelim abi.
Evet, sıradaki sorumuzu YouTube yorumlarından seçtik. Bu soruyu bize ileten Emir arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Sorunuz geliyor.
Oyuncunuzun kulüp kariyerleri boyunca atmış olduğu gol ve yapmış olduğu asist sayılarının farkını soruyoruz. Burada farkı az olan puanı alacak.
Aslında az gol asist yapmış oyuncunun daha avantajlı olacağı bir durum var.
Aynen öyle.
Ben de seçimi ona göre yaptım.
Ben de aynı şekilde seçimimi ona göre yaptım. Hangi kartı seçtin abi?
Ben 2'yi oynadım.
Ben de 4'ü oynadım.
Kim vardı 4 numaranda?
Virgil van Dijk.
Bende de Alexis McAllister vardı. İki Liverpool'lu.
Hadi bakalım. Aynen öyle.
Bakalım kazanan.
Kim olacak?
<laughs> Evet. O zaman cevapları almak için atalım topu arkaya.
Sonuçlarımız hazır. Hemen veriyorum sonuçları. Van Dijk'ın gol ve asist sayılarının farkı 32 iken McAllister'ın gol ve asist sayılarının farkı 12.
<laughs> Sadece gülüyoruz yani.
Ya stoperin nasıl bu kadar fazla? Gerçi daha evet.
İnanamıyorum ya. Çok fazla golü var.
Ya özellikle Liverpool dönemi çok fazla golü var ve McAllister'ın daha böyle tabela yaptığı dönem bu sene oldu.
Evet.
Ha, çok skora yönelik bir oyuncu değil. Daha oyunun geneline etki eden bir oyuncu. O yüzden şaşırtıcı sonuç değil aslında ama stoperin burada mağlup olması biraz tuhaf oldu.
Yapacak bir şey yok abi. <laughs> Devam edelim.
Hemen şu bilgileri de verelim. Van Dijk kulüp kariyerinde 57 gol atmış, 25 asist yapmış. McAllister ise 48 gol, 36 asist ile kariyerini sürdürüyor şu an.
Kaan'ım 4-0.
İyi gidiyorsun abi.
<laughs> Sen de iyi gidersin umarım.
<laughs> Çok sağ ol.
<laughs>
Rekor kırılır mı?
Yok ya ne rekoru oğlum. Orhan abiyle oynadığımızda kırılmadıysa daha da kırılmaz.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Orhan abime sevgilerimi ileterek topu arkaya atayım.
Evet, sıradaki sorunuz geliyor. Oyuncunuzun sakatlıktan ötürü kaçırdığı maç sayısını soruyoruz. Burada yine az olanın kazanacağı bir soru.
Valla ben açıkçası seçtiğim kartın sakatlık geçmişi hakkında bir bilgim yok. Kariyerinin hatırladığım bölümünde, çünkü benim daha bebeklik dönemlerinde <laughs> yani forma giyiyordu. Kariyerinin hatırladığım bölümlerinde öyle aman bir sakatlığı yok.
Ya benim şöyle söyleyeyim, geri kalan kartlarımız sakatlık şeyleri o kadar <laughs> korkunç ki yani. <laughs> Bunu bir tık mecburi seçtim. Umarım sakatlık geçmişi de yoktur çok fazla.
Kaç numaralı kartını seçtin?
5 numaralı kartımı seçtim. Kategori kartımda.
Oo, bir de risk aldın.
Evet. Alacağım, 4-0 oldu abi. <laughs> Ne yapayım yani?
Ben de 4 numaralı kartımı seçtim. Kim vardı 5 numaranda?
Donnarumma.
Ben de 4 numarada Michal Ballack var.
Güzel isim.
Rastgele attık ikimiz. Yani güzel isim güzel isim yok hiç.
<laughs> Evet.
O zaman topu arkaya atalım.
Sonuçları alalım.
Cevapları alalım.
Sonuçlarımız hazır. Bu soruda çok net bir cevap var. Sizce hangisi net? Yani çok açık ara farkla bir kazananımız var.
Bence Donnarumma'dır ya. Daha yaşı da genç çünkü.
Ya ben nedense işte bir şeyler hatırlıyorum ama
Bilemiyorum. Çok heyecanlandım arka.
çok ortada hissediyorum.
Hemen gelsin cevap. Çok heyecanlandım.
Ballack'ın sakatlık sebebiyle kaçırdığı maç sayısı 118 iken Donnarumma'nın ise sadece 17.
Baba vurdular mı seni? Hani haberimiz olsaydı keşke geçmiş olsuna gelirdik. Ama ben kaşındım ya.
Abi ya tahmin edilemez bir şeydi bir noktada da ama <laughs> Donnarumma da genç.
Baba vurdular mı seni?
<laughs> Evet. O kadar gün ne oldu?
Ha bir de gün de değil maç sayısı ya.
Maç.
Michal Ballack 2006-2007 sezonunda bir bilek sakatlığı yaşıyor Chelsea'de. O sezon 238 gün sahalardan uzak kalıyor. Orası zaten yeter diye düşünüyorum.
Milli takım da dahil 53 maç kaçırmış sadece o sezon.
Oğlum ben bunu hatırlıyordum bu arada ya.
Harbi mi?
Ben bunu hatırlıyorum ya şu an.
Özür dilerim abi. Bunu seni buna yönlendirdiğimiz için.
Ama tebrik ederim. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Demin rekor mekor diyordum. Bak 4-2 oldu birden.
Evet.
Belli olmaz Kaan'ım bu işler.
Ne olacak?
Belli olmaz. Bakarsın öne geçersin. O zaman bir sonraki soruya geçelim.
Benim maç sonucu 8-2.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Neyse, soruyu alalım.
Sıradaki sorunuz oyuncuya ödenen ilk bonservis bedeli. Daha önceki bölümlerimizde yaşanan karışıklığı burada yaşamamak adına U19'da veya U21'de ödenmiş bonservisleri geçerli almıyoruz bu soruda. Profesyonel olduktan sonraki kariyerlerine bakacağız futbolcuların.
Net bir soru yine.
Aynen öyle.
Kimi seçtin?
Bir numaralı kartımı kullandım.
Ben de 6 numaralı kartımı kullandım. James Rodriguez.
Benim de Mauro Icardi vardı. Acaba <laughs> neler olacak?
Yakın bir sonuç çıkabilir.
Evet, oraların futbolcuları.
Evet, yakın bir sonuç çıkabilir. Çünkü James'in Porto'ya transferi, Icardi'nin Sampdoria'dan Inter'e transferi. Bilemiyorum. Bir de o dönem ödenen bonservisleri düşününce.
Çok çok yüksek bir şey beklemiyorum tabii. Ama bakalım.
Bu arada benim kategori kartımdı.
Risk aldım.
Evet, risk aldım yani.
<laughs> Göreceğiz.
Bakacağız. Sonuçları alalım.
Öncelikle oyuncuların nereden nereye gittiğine bakalım. James Rodriguez Banfield'den Porto'ya transfer olmuş. Mauro Icardi ise öncelikle Barcelona U19'dan Sampdoria'ya transfer oluyor. Ancak ilk profesyonel kariyerine Sampdoria'da başladığı için biz Sampdoria'dan Inter'e olan bonservis bedelini baz alıyoruz.
Bu arada makul bence.
Evet.
Sonuç olarak ilk profesyonel maçını orada çıkıyor. Okey abi, sonuçlar ne durumda peki?
James Rodriguez'in bu transferinde ödenen bonservis bedeli 7.35 milyon euro iken Icardi'ye ödenen bonservis bedeli ise 13 milyon euro.
4-3.
Abi nereden nereye geldik harbiden?
4-3.
<laughs> Ben rekora giderim diye düşünüyordum da olmadı öyle.
Ben korkmaya başladım. Ben korkmaya başladım ama bir de benim kategori yandı.
Evet.
Bir de kategori yandı.
Risk aldım orada.
Evet.
Eğlenceli geçiyor ama baya.
Evet, ben korkmaya başladım ama benim için hiç eğlenceli değil itibariyle.
Bakalım. Abi hiç korkma, hiç korkma.
Ben seri seri diğer soruyu almak istiyorum şu an.
Gelsin.
Hemen geliyor sorunuz. Oyuncunuzun doğduğu şehrin De Marke ofisine olan uzaklığını soruyoruz. Burada yakın olanın kazanacağı bir soru.
Valla Kaan'ım yine herhangi bir parametreye dayanmayan bir şans sorusu.
Evet. Güzel soru.
<laughs> Güzel soru. Bu arada ben seçtiğim kartı okeyim.
Ben hiç okey değilim. Mecburen seçtim.
Kaan'ım ben bir numaralı kartımı oynuyorum. Bir Avrupalı oyuncuya gidiyorum.
Ben de iki numaralı kartımı oynuyorum. Benimki de Avrupalı bir futbolcu.
Oğlum madem Avrupalıydı niye o zaman <laughs> yaygara yaptın?
<laughs> Abi ben sende Türk falan vardır diye düşündüm de.
Yok be. Benim oyuncum Francesco Totti.
Benimki de Rodri.
O zaman
Yani evet. <laughs> Bakmaya bile gerek yok.
eğer Rodri bilmediğimiz ve yakın bir coğrafyada doğmadıysa muhtemelen sonuç Bana gidecek gibi duruyor.
Evet. Sen de
Ama yine de bir emin olalım.
olalım. Sonuçları alalım.
<laughs> Evet, bilmiyor olabiliriz.
Evet.
Sonucu almak için topu arkaya atalım biz.
Sonuçlara geçmeden önce doğdukları yerleri teyit edelim. Francesco Totti Roma'da doğmuş. Rodri ise Madrid'de dünyaya gelmiş.
Allah bağışlasın. Pırlanta gibi çocuklar.
Sonuçlar için Orhan abiye dönüyoruz.
Evet, sizin de tahmin ettiğiniz gibi bir sonuç var ortada. Rodri ile başlayalım. Madrid'in bizim ofisimize olan kuş bakışı uzaklığı 2751 kilometre iken Roma'nın ofisimize olan kuş bakışı mesafesi ise 1385 kilometre.
<laughs> Beklediğimiz bir sonuç çıktı Kaan'ım.
Aynen öyle.
Yani evet, üstünde konuşulacak çok da bir şey yok.
<laughs> Bir sürpriz yok.
O zaman Kaan'ım son soru.
Son soru.
Kategori kartım var.
Kategori kartım var. Senin?
Yani benim de var.
Hadi bakalım.
Ama <laughs> bakacağız yani kimin kategori kartı daha büyükse o dengeleri değiştirecek.
Ne olacak?
O zaman arkaya atalım topu.
Evet, heyecanlı bir oyun. Son soruya geçiyoruz. Bakalım Feya kazanacak mı yine yoksa Kaancan beraberliği alacak mı diyelim ve son sorunuza geçelim. Son sorunuz, oyuncunuzun ilk profesyonel olduğu takımın kuruluş tarihinin Cumhuriyetimizin kuruluşuna olan uzaklığını soruyoruz. Burada yakın olanın kazanacağı bir soru.
Kaan'ım son kartlarımız. Berabere bitirebilirsin ya da ben kazanabilirim.
Abi sen kazanırsan 3'te 3 yapmış olacaksın.
Evet, evet. Benim son kartım bu arada. Senin daha önce oynadığın bir kart. Samuel Eto'o.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Benim Samuel Eto'o. Senin?
Mondragon. Son kartım.
Aa. <laughs> Şimdi ikisinin de muhtemelen ya ben Mallorca'sını hatırlıyorum Eto'o'nun en geç. Ama profesyonel olduğu takımı bilmiyorum. Sen biliyor musun Mondragon'u?
Ben de bilmiyorum ya.
Bilmiyorum.
Yani <laughs> atalım evet.
Topu atalım <laughs> arka tarafa biz.
Önce takımları söyleyeyim isterseniz. Mondragon'un ilk profesyonel olduğu takımı Deportivo Cali. Eto'o'nun ise Leganes. Şimdi Orhan abi de söz.
Geliyor cevaplarınız hazırsanız siz de eğer. Ali Farid Mondragon'la başlıyorum. Mondragon'un ilk profesyonel olduğu Deportivo Cali'nin kuruluş tarihi 1912. Yani hemen yap matematiğini Kaan'cığım. Kaç sene?
Yani 11 yıl var arada. Bakalım seninkinde ne kadar bir fark var.
Oğlum hiçbir fikrim yok lan.
Yani <laughs> gerçekten yok hiçbir fikir.
Hiçbir fikrim yok.
Eto'o'nun ilk profesyonel olduğu kulüp Leganes'in kuruluş tarihi ise 1 Haziran ayında kurulmuş bu takım. 1928.
<laughs> Ya ucu ucuna, ucu ucuna kazandım.
<laughs> Evet.
Ama oğlum çok korktum. Ya çünkü bak Orhan abiyle Oğuzhan abi yenerek geldim buraya. Sana video önünde gaming gaming dedik. Son ana kadar kıstırdın beni.
Abi olsun, çok keyifliydi yine de.
Hakikaten keyifliydi.
Baya keyifliydi.
Eline emeğine ağzına sağlık canım kardeşim.
Abim senin de.
Vallahi çok iyiydi. Kaan Can Özalp bugün estirdi bence.
Sen de aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Bu arada arka taraf sorular yine harikaydı.
İnanılmaz.
Harikaydı yine.
Harbiden inanılmaz.
Orhan abi büyük sürprizler hazırlamış bugün bize. Doğukan'la birlikte.
Güzel, keyifli bir bölüm oldu Doğukan'cığım.
Kesinlikle. Tebrik ederim Feya.
Aynen, tebrik ediyoruz Feyacığım.
Abi vallahi emeklerinize sağlık. Biliyorsunuz ben uzun süredir Leganes taraftarıyım. Bugün bununla birlikte taçlanmış oldu bu.
Müthiş poz verdiler. Bizim daha iyisini yapmamız lazım seninle.
İnanılmaz bir poz. Evet.
Doğukancığım tebrik ediyorum.
Abi ağzına sağlık, emeğine sağlık sorular için.
Seninle burada olmak çok büyük keyif. Bu odada seninle birlikte bulunmaya bayılıyorum.
Büyük bir keyif. Bu oda acayip akıyor.
Evet. Tekrardan FA'yı tebrik edelim. Sizleri de öpüyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Acayip poz verdiler.
Ben bu pozu tekrardan canlandırmak isterim.
Büyük bir samimiyet şovu. Yani bendeki yerin çok ayrı.
Senin de öyle.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ama sanırım biz bu adamların az önce yaptığı sevgi selini senle birlikte burada yeniden canlandıramayacağız. Ben öyle hissettim. Başka bir seviyeydi çünkü.
Bana da öyle. Evet. Böyle bir şey yok.
<laughs> Böyle bir şey yok ama gel yine de canım kardeşime.
Gel abi. Şey böyle yapıyor. <laughs> Hiç olmadı.
Kaan'ım ağzına sağlık.
Abim senin de.
Orhan abiye, Doğukan'a bir kere daha teşekkür edelim. İzleyenlerimize de yaptıkları yorumlar, sordukları sorular için çok teşekkür ederiz. Her birini tek tek okuyoruz. Lütfen sorularınızı göndermeye devam edin. Burada hepsini ele almaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler Kaan'ım.
Katılıyorum söylediklerine. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.